Vallahi kuşları bir çıkarttık. Her yer kar görüyorsunuz. İki tane üstü uçuyor. İki tane altta uçuyor yeni başlayan kuşlar. <clears throat> Onlar yeni başlıyor. Arap oyunsuz dişisi. Beyazından dumanlı benekli. Bunlar başlayanlar. Gel. Vallahi billahi uçuyorlar yani. Gel. Eksi üç dört derece var bura arkadaşlar. Ankara. Bugün biraz da kar atıştırdı. Doğru düzgün kar yağmadığından ayaz da çok oluyor. Şu an üç tane uçuyor, bir tane oyunsuz var işlerinde. İki tane yeni başlayan gökte, sonradan ikiye uçuyor, ikiye başladı. Hadi canlı yayın yapak gel. Beyaz mesafeli oynar. Atlarsa çekeriz bakarız. Gel. Gel. Hadi yiyin, karnınızı doyurun abi. Yemliği sallıyor da gelsinler aşağı. <coughs> Gel. Gel kızım gel. Arap oyunsuzsun sen, gel abi, sen niye atlıyorsun? Gel. Beyaz bir atlasın bakalım arkadaşlar. Gel.
Gel lan Arap. Heh. Oyunsuz bu. Ay duman atladı ama göremedik. Bunlar <clears throat> yeni başlayanlar arkadaşlar zaten. Kon lan kon. Şu beyaz atlasın da bakak. Gel. Tabanı gördünüz mü? Bundan bir şey olacak da. <clears throat> Karnınızı doyurun abi. Dışarıda kalırsınız soğuk. Ay canını yiyeyim senin. Bu mesafeli oynayacak. Maşallah maşallah maşallah. Hadi. Bu yeni başlıyor beyaz. Mesafeli oynayacak ama. <clears throat> Daha üç beş tane yapıyor ama bazen on tane atlıyor. Daha yeni yani teke düşmüş. Gel. Hava şartları tabii ki şey vermiyor. Her gün kuş uçurulmuyor. Bugün de tesadüf kendi kalktı demin. Yeme çıkarttım, perdahlandılar. Biz de çekelim dedik. Helikopter gidiyor, helikopter, helikopter. Atladı geliyor bak. Dışları falan çok güzel. Tavanı falan da başladı çevirmeye yani. <clears throat> Altyapı yapıyor şu an arkadaşlar. Gel kızım gel. Gel canımın içi.
Geziyor. Aleykümselam Fazıl. Emrah köye gidiyor. Kuşları yemleyeyim dedim. Bunlar da bir hareketlendiler. Şu an beyaz da maşallah atışları falan güzel. Daha olmamış ama. İleride. Olacak inşallah. Gel. Gelin abi gelin gelin de işte. İçeri alak. Gel oğlum gel. Pişt. Daha kuşa muşa tam dayanamıyorlar ama idare eder yine de. Pekişecekler. Sağlamlaşacaklar. Daha bunlar yavru, yumurta falan bir şey görmediler. Zamanları var yani beyazların. Sezon Allah izin ederse beyaz uçuracağız arkadaşlar. Değişik beyazlar uçuracağız. Bunların değişik çalışmaları var bizde. Bunlar hep test ettikleri arkadaşlar. Denediklerimiz hep yani. Gir lan. Bir tane gir de bir şov yap da bir görsünler bayım. Bu şey olacak. Baba kız olabilir. Olur. Anneyle oğul olmuyor da baba kız olur. Vurabilirsin Fazıl. Ha, olmuyor normalde de olmayınca olmuyor işte, kan olmayınca. <clears throat> Deli ya. Daha kendini tam yapmamış arkadaşlar. Hazır kuş falan değil yani. Ben öylesine çekiyorum. Siz şey yapmayın yani. Kuş daha <clears throat> yavru kuş. Yeni kızmış. beş altı aylık kuş yeni teke düşmüş. Hani kuşa falan da o kadar dayanamıyor yani. Bakmayın öyle olduğuna. Ama şey olacak. E, metrajda olacak yani. Bazen tabanlı mabanlı çeviriyor. Demin tabanlı çevirdi bir tane, gördünüz işte. Neler yapıyor.
Şu bakkaldan gazoz oluyor.
Gel. Gökte üç yaşında falan var. Aldığımızda onu bir yerden aldık. Bir abiden aldık onu. Aldığımızda üç dört takla havada güzel çalışma yapıyordu. Buraya getirdik, hiçbir takla yapmadı. Götlemiyordu bile o kuş. Çökmüyordu bile. Şimdi geri doldurmaya başlamış. Hadi beyaz. Hadi beyaz bir tane yap hadi, bekliyoruz senden. Bir tane şov bekliyoruz. <clears throat> Gezmeleri falan güzel yani beyazında. Adam olacak gibi bir şey yani. Gel. Hadi lan gök. Hadi bayım atla beyaz. Atla işe bak. Daha dediğim gibi doldurma yapmadı. Teke düşmüş. Yükleme yapacak daha. İyin bayım yiyin. Şu dumanlı var yerde dişi. O da güzel arkadaşlar. O da metraj yapacak inşallah. elli metre üzeri bekliyoruz ondan da. O da tekte. O da daha tam altını yapmamış. Bunlar sıktan çıkanlar. Atışları matışları güzel. <clears throat> iki üç gündür de uçmuyorlar hayvanlar. Biraz şey var yani. Havalardan dolayı. Gel. Şu dumanlı da kanat bekliyor. O da teke düşmüş bir yavruşu. Bu da kanat bekliyor. Gel bakalım. Gel lan hadi. İnmedi kavat. Bir şeyler yapacak da. Çalışıyor. Hadi karnınızı doyurun bak. Ben gideceğim. Soğukta bekletmeyin. Doyurun abi karnınızı. Hadi beyaz. Hadi. Tabanı görmüşsünüzdür. Taban maban öğreniyor, yapıyor. Bazen gelirken yüzüne bir çakıyor taklayı. Taban yapmayı öğrenecek. Şuradan bir yerden güzel atlayıp geliyor da. <clears throat> Bu işte arkadaşlar hemen olmuyor yani ya. Görüyorsunuz yani. Bunlar hemen hemen üç aydır uçan kuşlar yani. Ayaktaki kuşlar üç aydır. Daha zamanı var yani. Gök yavru yumurta görmesini bekliyor şu şeydeki. Bu beyazlar öyle. Daha bunların altları yapılmamış.
Yani görüyorsunuz. Daha altını yapmamış yani. Ne olacak bekliyoruz. Metraj mesafe yapacak. Bu kuşta umudumuz var yani. Bunlardan denedik yani. Gel. Gel kızım gel. İnerdi şimdi canı da canlı yayında açtık, ondan tedirgin oldu biz. Burada kamerayla tutuyoruz. Şatabat'ta oynayacak yani. Vur bir taban bakayım, göster bakayım. Konacak. Konmadı. Gök çatıda kalın vallahi. Ben giderim az sonra. Ona göre in. Geliyor şuradan dırıt dırıt yapıyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. İşte altyapı çalışması var beyaz için şu an. Öğrenecek. Kuşa dayanacak. Süreyi artıracak. Zaman o da işte. Bunların bir de yavruya kusması şart yani. Gök, dumanlı yavruya üflemeleri lazım. Ondan sonra bakacağınız arkadaşlar. Yavru da oynayan kuşa zaten şey yapılmaz. Olmaz kardeş, olmaz. Babayla kızdan bir şey olmaz. Anneyle oğulda sıkıntı oluyor. Hadi siz karnınızı doyurun abi. Bak burada yem var, bak bak bak. Heh. Doyurun abi karnınızı. Kon lan. Heh. Gel. Daha bebe arkadaşlar. Şey değil yani. İnsin göstereyim. Şurada küçük kardeşi o hiç daha iki iki tahlay daha yeni havada dönüyor. Gel. Gel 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 gel. Hı. Daha çocuk yani. Şöyle bakarsanız. Kamera ireli alamıyor mu? Şöyle alabiliyor bak. Şşş. Bak. Beyazlar. Şşt. Kral kalktı. Manyağın teki bu ya. <clears throat> Arkadaşlar ben şunları bir alayım içeri. Herkese hayırlı akşamlar. Abiler akşam <clears throat> YouTube'da dokuz buçukta yine yayınımız var. Akşam daping yapacağım bilginize. Akşam dokuz buçukta daping yapacağım arkadaşlar. Hatta kalın, yayında kalın yani. Bende kalın. Neler çıkaracağım akşam.